Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle müthiş bir video çekeceğiz. Bugün sizinle ne çekeceğiz? Bugün sizinle ee, hatırlıyorsanız Dubai çikolatası yemiştim videoda. Önceki videomuzda. Ee, artık arkadaşlar yeni akımı çıkar yeni akımı çıkarmanın vakti geldi. Hangi videoyu çekiyoruz? Godiva'nın karamelli efsane bir çikolatası var. Onun videosunu çekeceğiz. Videoda yiyeceğiz ve yeni akımı oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir açma yeri var. İlk önce açalım. Şöyle. Bakın bakın. Şeyi bile havalı. Altın rengi gibi. Asmır. Açıyorum. Eee Şeyi de açayım da. Şöyle bir görünüşü var. Her şekli aslan şekli. Evet arkadaşlar, görünüşünü de gösterdiğimize göre ben şöyle bir parçasını alıyorum ve size içini göstermek istiyorum. Bakın içinin karamel dolgusuna bakın. Ben konuşmuyorum, tadına bakıyorum. on numara beş yıldız. Ne on numarası? on numara on yıldız arkadaşlar. Bir insan da ilk önce şey yapayım. Karamelin içindeki karamel dolgusu o, o kadar iyi ki yani anlatamam. <laughs> İçindeki karamel dolgusu çok güzel. Ee, ağır bir çikolata. Evet, ona kanaat getirebiliriz. Ağır bir çikolata ama Dubai çikolatası bundan da daha ağır. Ben evde yapmıştım, yemiştim. Bıkkınlık gelmişti. <laughs> Neyse, bu karşılaştırma videosu değil, tanıtım videosu. Arkadaşlar bir insanda çikolata yiyince daha çok yeme isteği gelir ya. Mesela sütlü çikolatalarda falan. Bu da sütlü bir çikolata ama içindeki karamel dolgusundan yani hiç insanın çikolata yedi, bir tane ya iki parça yedin mi artık kesiliyorsun yani. on tane parça yemiyor, yiyemiyorsun.
Şuna bak ya. Bak bak akışkanlığa bak. Çok iyi ya. Çok güzel. iki üç tane ağzıma atıyormuş gibi olmayayım. Bir parçasını koparttım ya, o yüzden iki üç tane yiyorum. Yiyormuş gibi gözüküyorum. Ha, bunu yiyorsanız yanında bir su bulundurun. Ben önceden yediğim için. Bakın. Su şuradaydı. Yani çok iyi bir çikolata. Evet. İnsandaki çikolata isteğini gideriyor. Ben dediğim gibi daha önceden yediğim için bu çikolatayı ee, yanımda suyla <laughs> geldim videoya. Yani evet arkadaşlar, çikolatanın fiyatını da söyleyeyim. yüz liraya aldım ben bu çikolatayı. Hatta yüz lira değildi. Bir dakika fişe bakayım. yüz beş liraymış. beş lira <laughs> eksik söyledim. yüz beş liraymış. yüz beş liraydı bu çikolata arkadaşlar. Ee, daha önce ben Carrefour'dan almıştım. yüz lira mıydı? Ay doksan mıydı? Neydi? Şeyden, bugün Migros'tan aldım. yüz beş lira, demek ki fiyatı artmış biraz. Uzun zamandır almıyorum çünkü okullar açılmadan önce almıştım ben Carrefour'dan. Yani evet arkadaşlar, bu fiyata bakarsak, bir de tada bakarsak tabii ki de Dubai çikolatası değil, ee, Godiva'nın çikolatası kazanır. Godiva'nın çikolatasının yeri ayrı. Dubai çikolatasının yeri ayrı. Geçenki yediğim videodaki Dubai çikolatasını sonradan bir iki üç tane daha yiyince çok şekerli geldi bana. Aşırı şekerli. Ama bu onun gibi şekerli değil. Bir de arkadaşlar yeni akımı çıkarttık. İnşallah Dubai çikolatası gibi benim videomla bu video patlayacak. <laughs> Yani O kadar. Herkes bunun videosunu çekiyormuş bir de bu videodan sonra. Bu arada arkadaşlar Dubai çikolatasından sonra on dört abone artmış. Dediğim gibi yüz abonede olay şarkısını çıkartacaktım. Yaklaşıyoruz. Bir de bu videoyu çıkart YouTube'a attığımda bir tane daha şey gelirse yüz abone, yüz aboneye ulaşırsak çıkartacağım. Ve arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videomu beğenmeyi, likelamayı, zil tuşuna video beğenmeyi dedim, likelamayı dedim. Baştan <laughs> alıyorum. Her, evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, likelamayı, zil tuşuna da basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.